Şimdi biraz havadan bahsetmek istiyorum. Meteorolojik uyarılar yapmamız gerektiğini söylemiştik. Yunanistan üzerinde kuvvetli bir sağanak yağış etkisi görülüyor. Çok ciddi fırtına ile birlikte etkili olan o kuvvetli sağanak yağışların Ege Denizi üzerinden bizim ülkemize sarkanları etkisi altına alan, e, aldığı bölgelerde risk oluşturan yerleri var. Özellikle Ege bölgesinin kıyısında sabah erken saatlerde kuvvetli sağanak yağış görülebilir. Buna Çanakkale'de dahildir. Yani Ege Denizi'ne kıyısı olan tüm iller diye düzeltmeliyim belki Ege bölgesinden ziyade. Ve Edirne'de yine sabah erken saatlerde kuvvetli sağanak yağış alabilir şu saatler itibariyle. Hatta evet, yönetmenim İrfan Tomakin bana haritayı göndersin. Bakın bugün en batı bölgelerde yağış etkili olacak ama zannetmeyin ki bu yağışlar böyle biraz kademe kademe yurdun iç kesimlerine sokulmayacak. Ee, Ege bölgesinin tamamı yağışın etkisi altına giriyor. Isparta, Burdur ve Antalya illeriyle birlikte Akdeniz bölgesinin batısı yağışın etkisi altına giriyor. Aynı zamanda Marmara bölgesinin geneli bu yağıştan etkilenirken Batı Karadeniz'de de bu yağışın etkileri görülecek. Ve Eskişehir, Antalya, Eskişehir, Ankara çevrelerinde de yine bu yağış görülecek. Başkent Ankara'da da geçişler şeklinde bir yağışlı hava etkisi görülebilir. Ara ara açan, ara ara kapatan bir havanın etkisi görülebilir bugün Ankara semalarında. Çanakkale, Edirne, Kuzey Ege'nin kıyı kesimleri bugün kuvvetli sağanak yağış alabilir ve bugün Marmara bölgesinde rüzgar poyraz yönlerden zaman zaman saatteki hızını altmış kilometreye kadar çıkarabilir. Evet, bu bir Eylül normalidir. Gerek sıcaklıklar anlamında gerekse yağış geçişleri anlamında. Ama tabii ki son dönemlerde yağışlardan korkuyoruz. Bölgesel ani e, keskin yağışlar, keskin hava değişimleri gerçekten bizi mağdur edebiliyor. Böyle bir şey şimdilik ufukta görünmüyor ama yine de tedbiri elden bırakmamak gerekiyor.
Meteoroloji uyardı. Marmara bölgesinde sağanak yağışların başta İstanbul ve çevrelerinde şiddetli olması bekleniyor. Batı Karadeniz ve İç Anadolu bölgesi de yağışlı havanın etkisi altına girecek. Ege bölgesinde ise gün ortasına kadar yağış geçişlerinin devam edeceği öngörülüyor. Aşırı yağışlar ve beraberinde gelen sel Aksaray ve Nevşehir'de üç canı hayattan kopardı. Bir bebek sel sularına kapılıp kayboldu. Çok sayıda kişi yaralandı. Geçtiğimiz yıllara kıyasla çok daha fazla sel felaketiyle karşı karşıya kalan Türkiye'de yetkililer bugün içinde uyarıyor. Bugün yurdun batı kesimlerinde şiddetli yağış bekleniyor. Çanakkale ve Edirne çevreleri öğle saatlerine kadar yağışlı havanın etkisinde olacak. İstanbul'da Anadolu yakasına kıyasla Avrupa yakasının daha çok yağış alması beklenirken Marmara bölgesinde etkili olacak Poyraz'la birlikte rüzgar hızının saatte altmış kilometreye kadar çıkması öngörülüyor.
Ankara'da öğle saatlerinde etkili olması bekleniyor yağışlı havanın. Batı Karadeniz ve İç Anadolu bölgesinin batı illeri de yağış alacak bugün. Ege bölgesinde dün başlayan aralıklı yağışların bugün de etkili olması bekleniyor. Akdeniz bölgesinde Isparta ve Antalya'da aralıklı sağanak geçişleri bekleniyor. Öğle saatlerinin ardından kapanan hava yeniden açılacak ve güneş yüzünü gösterecek. Ege bölgesindeki sağanak yağışlar Aydın'da seli beraberinde getirdi. Köşk ilçesinde Mezeköy ve Uzundere mahallelerini su bastı. Ev ve işyerleri hasar aldı.